Selam gamerlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni bir video tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi yine bu tır adlı hesabımızın içindeyiz. Bu hesapta arkadaşlar hep de karakterlerimizi alacağız. Yine Supercell I D falan bağladım. Sonra bu hesabı kasıp sizlere çekişe vereceğim benim arkadaşlar. Ee, Brawl Pass'ta biraz bir tane kutumuz var. Burada biraz karakterimiz falan var, işte bunu alacağız. Şimdi ilk karakterimizi direkt savaşçı Bull'dan başlayarak alalım. İlk karakterimiz döne döne geliyor arkadaşlar, çok güzel. Bull'u aldık. Şu görevleri de alalım, çok iyi. Artık Brawl Pass'ı rahat bir şekilde kasacağız. Bu arada bilgisayar dondu. Güzel, şöyle çıkalım. Alalım. Barley'imiz döne döne geliyor arkadaşlar. Güzel. Büyücü Barley de döne döne geliyor. Şimdi savaş kutusuna da açıyorum. Hadi bir karakter. Abi bu hesap çok şanssız arkadaşlar. Altı karakteri var. Bull'la biraz. Aa, Bull'un kostümünü alamıyoruz. Zamanı dolmuş. Maga be. Bir şey var mı burada? Yok. Burada bir şey var mı? Hemen bakıyorum. Biraz görev yapalım. Bull'un bir görevini bulalım hemen. Bull'la otuz düşman yok. Çok easy bir şey, hemen yapalım. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Elmas kapmaca gireceğim. Sıfır kupa olduğu için de herkes direkt elmas kapmacada vuracağım arkadaşlar. Ee, biraz taktik yapacağız. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz aşağıda Aa lan! Oha! Oha! Lan! Lan ne oluyor? Lan oyun bug'a girdi arkadaşlar, oyun bug'a girdi. Abi ne oluyor? Lan ne oluyor? Abi ne oluyor? Oyun bug'a girdi. Abi ne oluyor? Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Abi yuh. Ne oluyor lan? Abi bug oldu arkadaşlar, oyunda bug var.
Lan ne oluyor? Tamam ben gidiyorum. Bayağı bir kişi aldık zaten. Ben yine kilo oynayacağım biraz. Tamam. Abi bug oldu oyunda. Ne oluyor ya? Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Kaç kere aldım ben? Oo dokuz kill. Çok iyi. iki kere bir de yapmış olacağız. Arkadaşlar. Abi WhatsApp'ı falan açmışım. Çalıştır. Yuh. Abi bir durun, bir video çekiyoruz. Anladık. Abi inşallah bir daha bug'a girmez. Abi bu ne? Arkadaşlar oyun bug'da. Oğlum oyun bug'da la. Lan dur. Mouse nerede? Mouse'u da. Kesin El Primo gelecek bir yerden. Abi ne oluyor? Ne de abi ne oluyor ama bakın. Ya arkadaşlar video, ben video konusu diye ararken böyle bir video çekeyim dedim. <laughs> Abi adamlar beni görüyor. Ben adamları göremiyorum. Nasıl oluyor? Bug var. Şurada Frank müzik çalıyor. Abi bug var oyunda. Ya da bende bug oldu. Bugün abi gelin lan buraya. İki kere de ben aldım değil mi? Çok iyi. Lan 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 anı da ben alayım. Bunu tamam. Bunu ben aldım, güzel. Abi bakın oyun bug'da abi, nasıl bir şey bu? Oyun bug'da. Abi ne oldu bugün abi? Çözemedim. Güzel. Bir savaş topu girelim arkadaşlar. Basa bakalım savaş topunda aynı şey olacak mı? Abi oyun elmas kapmacada bug'da. Abi bu ne? Önümü göremiyorum. Ne oluyor lan? What?
Arkadaşlar bir dakika. Şimdi bazı arkadaşlar inanmaz gerçek olduğuna, montaj diye. Ben şunu telefondan bir kaydını alayım. Montajda koyarım. Arkadaşlar şu an ben kamerayı çekiyorum, görüyorsunuz, gördüğünüz gibi. Ee, aa, o gitti. Kesinlikle montaj yok arkadaşlar, ben kamerada çektim, ne olur ne olmaz. Belki bazı arkadaşlar inanmaz, sahtekar falan, yalancı inekler. Abi bu ne ya? Adam aldığıma dua ediyorum ben şu an. Abi <laughs> ağlıyor. Önümü göremiyor. Oyun bug'da. Bir dakika, benim nerede olduğumu biliyorlar mı? Biliyorlar. Tamam, maçı yendik de abi bu ne? Abi ne oluyor? Abi toplam kaç kill aldık biz bununla? Ona bakalım. Şu kutumuz var, onu açalım. Hadi lan bir karakter. Ver lan bir Leon. Bak hissediyorum arkadaşlar, hissediyorum Mortis. <laughs> Ve Mortis. Arkadaşlar hiçbir hesabımda Mortis yok. Uyuz oluyorum. Şu görevimize bir bakacağım. Arkadaşlar oyun bug'da. Abi abi on iki on iki tamam. Elmas kapmacada arkadaşlar ben alırım. Kill. Ee, hesaplaşmanın üç dört kill alırız en fazla arkadaşlar. Elmas kapmacada beş altı fazla daha alırız ama ben önümü göremiyorum. Abi ne oluyor? Yoksa bu özellik mi geldi yeni oyuna? Yeni özellik geldi de benim mi haberim yok arkadaşlar? Yorumlara yazın ya. Abi ben ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Bu ne abi ya? Güzel, bayağı da bir kill aldık. Abi ne oluyor? Aga ne oluyor lan? Ya ben zaten şu an maçı kazanmaya oynamıyorum. Kilo oynuyor. Ve ben öldüm. Aa, ölmedim. Lan lan lan. Lan lan. Aa, internette gidiyor. Arkadaşlar saat kaç? biri dört geçiyor şu an saat. Abi internetim de gitti.
Bu internetle bile aldım. Abi yok, takımı ben taşıyorum. Yine bayağı bir kill aldık. Abi killimi çaldı. Güzel bir maç daha oldu. Ama bende hala bir bug var. on dakika olmuş video bu arada. Kaç kill aldık? Şunu bitirdim. Abi kaç kill aldığımı göremiyorum şu an. O kadar fazla görev var ki. Bu değil, bu değil, bu değil. Bu değil, bu değil, bu değil. Bu değil, bu değil, bu değil. Bu değil, bu değil. Ha bu. Tamam. sekiz kill almışız. Oha, sekiz kill. Bayağı iyi. Tamamlamış mıyız burayı? Mega kutu açalım videonun sonunda. La üç yüz otuz. Güzel ya, sonra maç falan daha atarız biz. Tamam. Hadi bir maç daha atalım bakalım. on kilo almam lazım arkadaşlar. Bu video biraz uzun olacak ama video sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Abi baş gözlerim gitti şuraya görmekten. Önümü bile göremiyorum. Allah'tan map'i az çok biliyorum. Yine gelen map ama herhalde bu bilmiyorum, hiçbir şey gözükmüyor ama. Bak kilimi çaldın ya abi ya. O benim kilim. Şöyle pusayım. Aa öldüm. <laughs> Arkadaşlar ben şu an yenilmemizi istiyorum. Biraz da elması kaybedelim ki daha fazla uzun sürsün maç, bize kill alak. Gel. Lan lan lan. Ultiye bas artık. Aldım mı onu aldım, çok güzel. Bayağı bir kill aldık ya. Bir dört beş kilo oldu şimdiden. Abi bizim yenmememiz lazım. Aa internet gitti. Onu da aldım. Ben öleceğim arkadaşlar, ben ölüyorum. Öldür beni. Öldür. Allah kahretsin. Bir adamı alamadım. Abi yendik bunu da. Yıldız oyuncu hep ben oluyorum.
Hayır, son dört kill. Pes etmeyeceğiz arkadaşlar. Son dört kill. Bu maç zaten sonları bu arkadaşlar cidden böyle bir bug ben hayatımda görmedim. Abi başı abi gözlerimi çok yordu bu ekran. Abi dur, A F K kaldım. Tamam oğlum, anladım lan, tamam lan. Aga. Ben aldım, bu bir. Bir kill aldık. İki kill. İki kill daha aldığım an bitiyor. Üç kill. Abi üç kill aldık şu ana kadar. Bir kill daha alırız büyük ihtimalle. Allah. Aldım mı lan? Aldım mı? Alamadım. Onlara canları bir, hemen ben şöyle bir uçayım. Aldım. Güzel ya. Ben bir de oynarken arkadaşlar mouse'u kaybediyorum. Şu ekrana bak. Şunun bari dur S S'ini alayım. S S'ini almayı unutuyordum. Hatta dur şuraya alalım. Abi gerizekalı mısın? E biz bunları alırım ben de. Lan ultiye ultiye. Ya. Yenilmeyek maçı. Helal. Ortalık birbirine girdi lan. Lan. Ben şimdi ya. Bayağı kill aldık ama. Allah Allah. Yenildik. İlk maçımıza yenildik. Abi ben öküz gibi kill aldım bu arada. Oha. Bir dakika arkadaşlar. Ben şunun bir ekran görüntüsünü şey yapayım. Ee, tamam.
Bunun ekran görüntüsünü aldım. Çok güzel. Şimdi dört lan, ne dört? Aa, Rosa! Çok güzel. Aa! Lan biz de onu, biz ne oldu lan? Biz sen de istiyoruz, bu gelmiş. Bize ne veriyor? Çöp. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bugün üç karakter çıkardık ve hesabımız bug'a girdi arkadaşlar. Neyse bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.